Evet hocam, bugün sezonun son maçını oynadık ve galibiyetle sezonu tamamladık. İkinci yarının ilk haftasının, ikinci haftasında göreve gelmiştiniz. Bir değerlendirme alabilir miyiz? Edirne taraftarına, Edirneli futbol severlere ne diyeceksiniz?
Başından sonuna istiyorsunuz.
Yani.
Şimdi şöyle biz yanılmıyorsam eğer 20 Ocak civarıydı göreve başladığımız zaman yönetim kurulu teveccühte bulundu. Biz de geldik 20, yani 20-21 Ocak civarlarıydı. Yani görünen tablo, ben daha önce de ilk beyanatımda da söylemiştim. Öncelikli olarak ben burada Mustafa abiye teşekkür ediyorum. Yani elinden geldiğince takıma varlığını koymaya çalışmış. Fakat tabii o gün de söylediğim cümleyi tekrarlıyorum. Kendimize ait doğrularımız vardı ki bu doğruları sahaya yansıtmak için biraz zaman lazımdı. Fakat zamanımız yoktu. Böyle bir terslik vardı işin içinde. Ve bu zamansızlık içerisinde öncelikli olarak A'dan Z'ye, en ufağından en büyüğüne oynayan bütün oyuncularıma ben çok teşekkür ediyorum ki bize çok iyi karşılık verdiler. Çok iyi işbirliği yaptılar bizle beraber ve tabii ki bu işbirliği içinde en önemli faktör yönetim kurulum. Yani başkanımdan as başkanım Erkan Bey'e, savaş başkanımdan as başkanım Erkan Bey'e, bütün tek tek bütün idare heyetine bize gösterdikleri kolaylıktan dolayı altını çiziyorum. Çünkü bir teknik direktör her zaman bu kadar kolay şartlarda çalışmaz. Çok teşekkür ediyorum ve tabii ki onlara da bu imkanı sunan Sayın Belediye Başkanımız Recep Gürkan Beyefendi'ye bir kere daha şükranlarımı buradan iletiyorum. Ama işin teknik değerlendirmesine geldiğimiz zaman dediğim gibi yani zor bir süreçle başladık. Zor bir fikstürü vardı takımın. Yani Çekmece maçıyla başlayan, daha sonra Velimeşe maçıyla devam eden ve dikkat ederseniz şampiyon adaylarıyla genelde deplasmanda oynadığımız Arnavutköy, Tekirdağ, Çengel, Kocaeli gibi takımlarda deplasmanda oynadığımız çok önemli müsabakalara çıktık. Bizim burada yaptığımız şey şuydu. Takımın önemli eksiği olan ofansif anlamdaki gücümüzü nasıl harekete geçiririz? Bütün planı buna göre yapmıştık. Tabii ki savunma tedbirlerini hiçbir zaman elden bırakmadan bu mentaliteyi sahaya yansıtmaya çalıştık ve sonunda da gördük ki bugün gururla söylüyorum ki, gerçekten gururla söylüyorum ki 2 puan ortalamasını tutturan Kozlu maçıyla beraber 2 puan ortalamasını, yani şampiyon takım ortalamasını tutturan bir takımla karşı karşıya kaldık. Valla bundan sonra hani benim onlara teşekkür etmekten başka çarem yok. Ben ekibime, Savaş Hoca'ya, aramızda son zamanda bulunamasa da İbrahim Hoca'ya bu konuda son derece teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ekip çalışması yaptık. Ama başta dediğim gibi yani her şeyin sonunda oyuncular sahada oynuyor. Ne ben ne yönetim kurulum. Sahada mücadele eden insanlar biz değiliz. Onlar bu mücadelenin hakkını çok iyi verdiler. Ve şunu söylemek istiyorum. Benim Bal Ligi'ndeki 6. sezonum ve başından beri bu ligdeyim.
İyi tanıdığımı düşünüyorum. Bu konuda fazla mütevazilik yapamayacağım. Burada birinci şık oyuncuların kalbiyle hareket etmesi ki başarıya giden yolda bu çok önemliydi. Oyuncular kalbiyle hareket ettiler. Armasını yükseltmek için, Edirnespor armasını yükseltmek için ellerinden gelenin hatta bazen fazlasını yaptılar. Hiçbir zaman benim adım Hıdır, elimden gelen budur demediler. Her zaman bir üste, bir üste, bir üste koya koya gittiler. Çok önemli maçlar oynadık. Yani belki de ligin şampiyonluğu burada çok iddialı gelmesin. Gerçekten böyle biz belirledik. Başında da bunu söylemiştim. Yani bu arada Tekirdağspor'u da ben kutluyorum. Üçüncü lige hayırlı uğurlu olsun onlara. Fakat onların da orada olma sebebi biziz. Yani müthiş bir mücadelelerin içerisinden geldik ve sonuç itibariyle çocuklar bunu başardılar. Bugün baktığımız zaman yani ligin 12. liginden ligin 7. liğine kadar yükselmiş bir skala var. Şu anda içeride oyuncular eğleniyor. %100 hakları. Teker teker çağıralım buraya. Bir şey söyleseniz ne söylersiniz deseniz ortak olarak ligin daha 5 hafta sürmesini isterler. Kazanma alışkanlığı elde etmek hiç kolay değil. Biz kazanma alışkanlığını elde ettik ve son derece bundan mutluyuz. Şimdi bundan sonra top tabii klasik olacak ama yönetim kurulumuzda. Yani oyuncuların bekasını sürdürmek ve bu oyunculara takviyeler yaparak 3. lig hedefine ulaşmak şu anda tamamen yönetim kurulumuzun vereceği kararlarla doğru orantılı. Ben bir kırgınlığımı dile getireceğim. O da sadece şu. Ya çok özendiğim için bunu söylüyorum. Kırgınlık demeyeyim de çok özendiğim için söylüyorum. Keşke her maç biz de 5'er bine oynasaydık. Bu çocuklar bunu hak etti. Yani Edirne'de Edirneliliği canlandırmamız lazım. Ben sevgili kamuoyundan ve tüm spor severlerden Edirneliliği yeniden hatırlamalarını rica ediyorum. Eğer biz şampiyon olacaksak onlarsız olma şansımız hiç yok. Bakın Kocaeli takımı şampiyonluğu kaybetmemesine rağmen bugün yine 18 bini oynadı. Yani ben inanıyorum ki Edirnespor en az o kadar büyük bir camia. Onların Süper Lig görmüş olması önemli değil. Bu önemli olan şehir sevdasıdır. Ben Edirne insanının şehrine sevdasını bir Trakya çocuğu olarak yakinen biliyorum. Ve bunu önümüzdeki sezon başından sonuna istiyorum. Bunu istiyorum çünkü şundan dolayı istiyorum. Seneye bir Türkiye Kupası başlayacak. Bu Türkiye Kupası serüveninde çok enteresan yerlere gidebilir bu takım. Bu çocuklar bunları başarabilir. Ligi de bununla doğru orantılı olarak sürdürebilir. Fakat eğer Edirneliler bizim yanımızda olmazlarsa biz yalnız kalırız. Herkesten bunu rica ediyorum. Bu çocuklar bunu fazlasıyla hak ediyor. Genel değerlendirmeye bir kez daha dönersem eğer, bana göre ligin ikinci yarısındaki flash ekip Edirnespor'dur. Yani aldığı sonuçlarla baktığınız zaman Çekmece ile beraber lig lideridir. İkinci yarının lig lideridir. Tekrar söylüyorum, 2 puan ortalama çok kolay yakalanacak bir ortalama değil ve bu çocuklar bunu başardı. Ben hepsinin alnlarından öpüyorum. Bütün Edirnelilere saygılarımı sunuyorum. İnşallah yeni sezonda gerçekten Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Başkanımızın, Kulüp Başkanımızın masaya vurarak söylediği gibi şampiyon bir Edirnespor'u yaratmak için hep beraber çalışmayı diliyorum. Ve herkese yeni sezonunda buluşana kadar Allah'a emanet olsunlar diyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese gösterdikleri her türlü destek için.